Dolar mı bu? Kar.
Arkamda
Arkamda gördüğünüz bütün arabaları izleyicilerime veriyorum.
gördükleriniz dünyanın en pahalı arabaları.
Hadi.
Ciddiyim, toplam değeri 250 milyon dolara aşan arabalar bulduk. Hatta
Yalnız arabalarda araba. Aa, geleceğe dönüş değil mi bu?
içlerinden biri 100
Ana, bunu ben gördüm biliyor musunuz? Hollywood'da. Universal Studios'da vardı bunu ama bilmiyorum içi falan dolu mu, hareket halinde mi, kullanılabiliyor mu? Böyle değildi tabii yani, parlak değil.
milyon dolar değerinde. Bu arabaların neden bu kadar pahalı olduğunu görmeniz için onları patlatacak, suya sokacak, sürecek ve hatta uçuracağız. İlk olarak bu 1 dolarlık arabayla başlıyoruz.
Ulan bunu Türkiye'de biz en az 300 bin liraya satarız. <laughs> Amına koyayım, nasıl bir dolar lan bu araba? Şunun var ya net gideri 100 bin liraya, 150 bin liraya okutursun. Geçen gördüm öyle bir araba. Değil mi? 250 bini var bu arabanın ya.
Tam bir hurda yığını. Neden bu aracı 1 dolara satıyorsun?
Yani gördüğün gibi değersiz bir araba.
<laughs> Hiçbir şey yokmuş lan, düz pas parçası ya.
Ne zamanımı ne paramı harcamaya değer.
Bu 1 doları alırsan işi bağlarız. Şimdi elbette tam bir hurda yığını. Ama tamirata 20 bin dolar harcarsak çalışacak durumda.
Pekala, bu işe yaramazı çalıştıralım o zaman.
Oo! Çalışacağını hiç
Al 20 bin birimi arabam var artık. Artık böyle bakıyorsun hayata. Gülen yüzle.
düşünmemiştim.
Bu araba nasıl yürüyor?
Duman kokusu alıyorum. Bu delice. 1 dolarlık araba. 1 dolarlık araba.
1 dolarlık araba!
1 dolarlık araba.
Ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
1 dolarlık araba. Oo! Pekala, işte bu 1 dolarlık arabaydı.
İyi ki içinde değildim.
100 bin dolarlık araba gelsin. Kendiliğinden hareket ediyor. Ciddiyim. İçinde şu an kimse
O kadar çok Tesla görüyorum ki artık kafayı yiyeceğim. Geçen gün söyledim mi bilmiyorum ama her yer Tesla lan. Her yerde bir Tesla var oğlum. Görüyor musunuz? Denk geliyor musunuz? Bilhassa İstanbul'da oturanlar. O kadar çok var ki çekici üzerinde de Tesla çok görüyorum. <laughs> Herhalde denk getiremiyorlar amına koyayım. Pili bitiyor arabanın. Ha, ne yapacaksın? Çekici çağıracaksın.
yok ve hareket halinde. 100 bin doların karşılığı neymiş görelim. Arabanın içi de genişmiş. Bu araba tüm çocuklarımın sığabileceği
<laughs> İçmeye çalıştım kahveye bak amına koyayım. Daha ağzımı götürmeden esansı geldi yüzüme. Dur pardon.
nadir arabalardan.
Senin çocuğun mu var?
Evet, oradalar işte. Hadi yola çıkalım. Bir Tesla almanın asıl sebebi kendi kendine gidebilmesi. Tamam, şu an ben sürmüyorum. Aa, şerit
Ya Mr. Beast. Bizim YouTuber'lar bunu 4 sene önceden böyle tanıtıyordu Johnny. Şş.
Alo. Öyle kendi kendine süre bunlar bizi heyecanlandırmıyor. Bunu parçala. Bizde o yok. <laughs> Bizde onu parçalayabilen yok.
Değiştiriyor.
Oh!
Kendi kendine gidiyor. Ne ayağım gazda ne de ellerim direksiyonda.
Ayağı pedalda değil.
Jimmy, araba kullanırken uyuyabileceğini mi söylüyorsun sen şimdi?
Hayır, bence yapma.
Aa, peki.
Şimdi bakalım ne kadar hızlı gidiyor.
İnsanı geri tepiyor.
Çok iyi hızlanıyor ya.
Çok korkutucu ve bu daha başlangıç. Birazdan uçağa dönüşüp uçan bir araba göreceğiz. Ama şimdi... Oo.
Şu lamboya baksana.
Oo.
Ah, neredeyse vuruyordum.
Ya Lambo'yu zaten ekmek arası peynir gibi veriyorlar baba adama. Alıyor her yerden bir Lambo buluyor.
Anahtarı üzerinde bırakmış. Nasıl kimse çalmadı?
Değeri iki katı olsa da içinde öncekinin yarısı kadar yer var. Bu arabaya 200 bin öder miyim bilmiyorum çünkü sığamıyorum.
Lamborghini kullanmayı biliyorlar mı ki?
Nasıl çalışıyor bu?
Kontak düğmesine basman gerek.
Tamam. Şimdi yola çıktık. Aa, harika. Aman tanrım. Nasıl hızlanıyor?
Hey, motordaki şu güce bak.
Aman tanrım. Bu araba çok acayip. Gaza az bir şey dokundum ve uçuyoruz. Sürdüğüm en hızlı araba olabilir. Bir eksiğinizi kapatmak istiyorsanız aradığınız araba kesinlikle bu. Ve şimdi sırada 300 bin dolarlık araba. Dünyanın en güvenli arabası olduğu söyleniyor.
Ne bu?
Tank gibi bir şey bu.
Bu askeri araç mı?
Evet, yerden epey yüksek.
Az önce Lamborghini'ye bindin sonuçta.
Doğru, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Bu arabayı güvenli kılan neymiş görelim. Öncelikle
Arkadaşlar ben anlamadım videoyu. Beni bir aydınlatır mısınız? Bu şimdi geldi. Tam bir tane Lambo gösterdi. 200 bin dolar aldı mı bunu? Ya da şu an tanıtıyor sonra mı parçalayacak? İzleyelim amına koyayım ne ya?
gördüğünüz kurşun geçirmez camlar bu kalınlıkta. Ayrıca arabanın patlayıcıya karşı koruma sağlayan bir zırhı var ki birazdan test edeceğiz.
Çok iyi duruyor bu arada.
Carl, düğmeye basmak ister misin?
Hem de çok.
Sis makinesini çalıştırmak ister misin?
Lütfen.
Ha!
Oh siktir.
Bu çılgınca. Resmen sis makinemiz var.
Aman tanrım, berbat kokuyor.
İlginç yanı arabayı asıl güvenli kılan özellikler bunlar değil. Sahip olduğu patlayıcıya dayanıklı olan zırh ve ilk defa biz test edeceğiz. Karşılaştırmak için bu 300 binlik arabayı patlatmadan önce sıradan bir araba patlatıp içerisindeki yolcular hayatta kalacak mı göreceğiz. 3, 2,
Bak şu gördüğünüz arabalar harbiden bir şey değil ha Amerika'da biliyorsunuz zaten artık amına koyayım yani.
3, 2, 1. Araba alev almakla kalmadı, içerideki mankenler dışarı fırladı.
Resmen üstü açık araba yaptık.
Patlamaya hiç dayanamadı. Bu arabayı patlatmadan önce içine Feastables koyacağım. Çikolatamı korusan iyi edersin. İddiaya göre bu araba patlayıcıya dayanıklı ama hiç test edilmedi. Bakalım mankenler ve daha önemlisi Feastables sağlam çıkacak mı? 3, 2, 1.
Sadece sarsıldı.
Araba patlamayı yalnızca birkaç
Duygularımla çok oynuyor bu video ya. Mr. Beast videoda duygularımla çok oynuyor. Sevinsem mi? Tam o diyeceğim böyle bir garip oluyorum ya, <laughs> anlamıyorum ya. Fake demiyorum ama yani dengesizleştirdi bu ilişki beni amına koyayım ya. <laughs>
Çizikle atlattı. Patlama
Gerçekse çok iyi.
camı çatlatmış.
<laughs>
Dur bir dakika, dur biraz. Feastables nerede?
Chandler.
Chandler çekil bir saniye. Feastables sağlam çıktı. Bombaya dayanacak bir araba arıyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Ama yakın zamanda savaşa girmeyeceğimiz bir araba arıyor camı çatlatmış.
Abi altını göster arabanın, patlattığın yeri. Camı çatlamış.
Dur bir dakika, dur biraz.
Sarsıldı.
Araba patlamayı yalnızca birkaç çizikle atlattı. Patlama camı çatlatmış. Dur bir dakika, dur biraz. Feastables nerede?
Chandler.
Chandler çekil bir saniye. Feastables sağlam çıktı. Bombaya dayanacak bir araba arıyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Ama yakın zamanda savaşa girmeyeceğimize göre üstüne 200 bin ekleyip bu 500 bin dolarlık tekne arabayı satın alabilirsiniz.
Oo, amfibi bak bu güzel. Böyle bir şey istiyorum ya.
Karada sıradan bir araba. Farkı anlamak mümkün değil ama güzel yanı şu. Arabayı denize sürdüğünüz anda tekneye dönüşüyor. Önce Carl deneyecek.
Gidelim.
Aa, bu doğru görünmüyor. Hiç doğru görünmüyor.
Çalıştığından emin olmak için önce onlara denetiyorum.
Batıyor muyuz?
<laughs> Hayır, yüzüyoruz.
<laughs> Batıyor muyuz?
Çalışıyor gibi görünüyor. Bakalım ne olacak.
Aman tanrım, denize doğru sürüyoruz.
Oh! Bip sesini duyana kadar tuşa basıyorsunuz. Bipledi. Şimdi denizin üstünden normal bir araba gibi kullanabilmem gerek. Ya sıkı tutun.
Bu inanılmaz bir şey.
Daha az önce arabaydı bu.
Evet!
İşte bu.
Yanlarında giderdim ama hem araba hem
Yani bundan istiyoruz da ne yapacağız amına koyayım bununla? İstavrite mi çıkacağız ya? Yani ne olabilir bununla yani?
deniz tutu.
İşte orada.
Oo!
<laughs>
Aman tanrım. Tamam Carl, Carl, Carl! Carl!
Bunu kullanmama izin vermemeliydiler. Oo!
Oh!
<laughs> İşte bu bebeğim.
Kural 1. Chris'ten mümkün mertebe uzak dur.
Çember çiziyoruz.
Oh, denizde çember çiziyorlar. Girdap oluşturdular resmen.
Bu adamla az önce tanıştık. Şimdi yarışacağız. 3, 2, 1, başla. Bizden çok daha hızlı. Zorlanmıyor bile. Hadi daha hızlı. Aa, onu mahvediyoruz.
Aa, yavaşlamaya başladı.
Kazandığımıza inanamıyorum. Bu araba inanılmaz hızlı. Bunu kutlamanın en iyi yolu birer Feastable yemek. Hey, bir Feastable alsana.
Hop! <laughs> Yakaladım.
Feastables dünyanın bir numaralı çikolatası. Eğer yemiyorsanız yemeniz gerek. Üçümüzün de okyanusta araba sürmesi inanılmaz bir şey.
Jimmy, ben bu arabaya bayıldım.
En çılgınca yanı bunun daha başlangıç
Hangi araba vergisiyle 30 milyondan? Bunu mu bahsediyorsun?
Sıradaki arabamız düpedüz uçuyor. Ve yükseklik korkum olduğundan sürme işini Carl ve Nolan'a
Ha bak bunun sahibi kimse bu özel yapmıştır herhalde. 600 bin dolara mı mal olmuş bu?
bıraktım.
Dostum neler oluyor böyle?
Bu arabanın trafiğe çıkma izni olmasının
Oğlum yanında silah mı var lan bunun? <laughs> İki tane namlu gör. Bu ne? Egzoz mu? Ne bu ya?
Dostum neler oluyor böyle?
yanında bir de 2500 metre irtifada uçmasını sağlayan kanatları mevcut.
Bu arabanın resmen pervanesi var.
Burada bekleyip kalkışı izle. Ben o uçağa binip peşine düşeceğim.
Bu şeyin uçabileceğine açıkçası inanamıyorum.
Vay dayıma bak be.
Kalkışa geçti. Tekerler yerden kesilmiş durumda.
Resmen uçan bir araba bu.
Bu arabaların her biri birbirinden çılgınca. Gözlerime inanamıyorum. 2 kilometre tepemde uçan bir araba var.
<laughs> Aman tanrım, harikaydı bu. 600 bin dolar bu araba için hiçbir şey.
İnişe geçiyoruz.
Sırada 1 milyon dolarlık araba var ama tek bir araba getirmedim. Tahmin edebileceğiniz gibi 1 milyon dolarlık pek çok araba var. Aralarında favorileriniz olsun diye 1 milyon
<laughs> Arkadaşlar az önceki zaten isteyerek bilerek oraya öyle bir şey yapmış amına koyayım. O zaten fake.
dolarlık en iyi 10 arabayı getirdik. Ve her zamanki gibi tüm yarış pisti bizim. Arkadaşlarıma istedikleri arabayı seçmelerini söyledim. Ben senin arabanda olacağım, sen seç.
Oy, şöyle bir yerde olup yarışacağım ama harbiden ya.
Buna sığabilecek mi?
Pekala, telefona bakmayacağım.
Burası özel mülk, teknik olarak yasa dışı değil.
Oo, hadi bakalım.
Woohoo!
Oo!
Ölmemiz mümkün değil.
Ağzını hayra aç.
NASCAR'daymış gibi hissediyorum.
Bu çok eğlenceli, hızlı ve öfkeli değmişiz gibi.
Aşırı pahalı ve gürültülü arabalar kullanmanın çok erkeksi bir yanı var.
Üstelik özel bir pistte.
Üstelik özel bir pistte.
<laughs> Bir saniye, mesaj atmam gerek. Yok. Şaka yapıyorum.
Bir yere çarpacağım.
Hayır lütfen.
Aman tanrım.
Aman tanrım, 1 milyon dolarlık arabayla çember çiziyoruz.
Bizimkiler pistin tozunu attırırken size sıradaki arabayı göstermek istiyorum. 2 milyon
Oğlum aşağıda 100 milyon dolarlık araba ne alaka ya?
dolarlık hidrojen yakıtlı sınırlı sayıda üretilmiş bir araba. Ciddiyim, bu araba tamamen hidrojenle çalışıyor ve egzozundan içme suyu salıyor. Ama hala test sürecinde, yani bu sadece bir prototip. Bir arabaya girerken hiç bu kadar zorlanmadım sanırım. Oh! Pekala, bakalım kapı nasıl kapanıyor.
İlk izlenimim kapı yavaş kapanıyor.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Birazdan viraja gireceğiz.
Eski apartmanlardaki asansör gibi lan.
Önemli bir
50 dakika sürdü kapanması.
mesele çünkü bu araba daha önce hiç yola çıkmadı.
Oo, keşke bilmeden önce söyleseydin.
Bu arabayı konsepti hayata geçirmek için ürettiler. Yani yolda sürmeye uygun değil. Şuradaki kadına baksana. O kadın arabayı kayda alıyordu. Arabayı sürerken size Samsung Galaxy Z Flip 5'ten bahsetmek istiyorum. Bu telefonu özel kılan düpedüz ikiye katlanabiliyor olması.
Oo,
Ya kanka sen 150 milyon izleniyor. Ne işin var senin Samsung telefonla falan ya?
<laughs> Allah Allah ya.
Kullanmanız mümkün. Göster.
Hemen göstereyim. Alt taraftaki ekranda Google açık ve üstteki...
Dostum hızı çok iyi.
Evet.
Bu araba hidrojen yakıtıyla çalışıyor olsa da
Hayır oğlum. Ya yapabilir canım. Ay şeyi kestiremiyorum. Neyse. <laughs> Ne kadar alıyor acaba ya? <laughs> Ne kadar alıyor acaba? Yani bu izlenmeye ne alıyor? Kafam ona çok takılıyor.
dolu depoyla 1600 kilometre kat edebiliyor. Azami hızı saatte 355 kilometre. Bu telefonun diğer güzelliği ise
Abi adam senin aynı gibi her konuşmada reklam mı çıkıyor? Oğlum onun çıkardığı her reklamı kendi kazanıyor. Burada çıkan neye yarıyor bilmiyorum. <laughs> Biz de bilmiyoruz da.
4K 60 FPS video kaydedebilmesi.
İkiye katlıyken bile video çek...
Tamam tamam.
Motorun sesine bak.
Yok artık.
Sesi inanılmaz güzel.
Baksanıza ikiye katladığınızda bile hala bir ön kamerası var, görüyor musunuz?
Flip 5 Samsung'un şu ana kadar pistindeyiz ve karşınızda dünyanın en güçlü ve en egzotik arabası var. 10 milyon dolar değerindeki bu Koenigsegg Vader'ın eşi benzeri yok.
Çok güzelmiş lan bu.
Bu dünyada üretilmiş en hızlı araba.
Aman tanrım. Araç boyasında gerçek elmas parçaları olduğundan sigorta şirketi yalnızca sahibinin kullanmasına izin veriyor. Hayatımda gördüğüm en havalı kapı bu olmalı. Çok çılgınsın. Tamam, gidelim.
Ne yaptın sen? <laughs> Sen ne yaptın amına koyayım?
Hadi gidelim.
Ne oldu şimdi onu yapınca?
Gerçek elmas parçaları olduğundan sigorta şirketi yalnızca sahibinin kullanmasına izin veriyor. Hayatımda gördüğüm en havalı kapı bu olmalı.
Diyor ki ne yaparsan yap diyor, hiçbir şey olmaz bu kapıya diyor.
Çok çılgınsın.
Mesaj o.
Tamam, gidelim.
Hadi gidelim.
İki tane elmas düştü ama orada.
İlginçtir, koca bir adamı ağlatmıştım bununla.
Gerçekten.
Evet, ödünü kopardım adamın.
<laughs> Boynumu incitmemek için iyice yaslanacağım.
<laughs> Nasıl bu kadar da hızlı?
Ben hiç... Bir saniye. Bu arabanın dünyadaki en hızlı arabalardan biri olmasının sebebi turbo şarjörlü çift V8 motor. Ayrıca şasisi tamamen Aircore karbon fiberden yapılma olduğundan bir Lamborghini'den 226 kilo daha hafif.
Oo. Çok hafif.
Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Ah, roller coaster'a binmek gibiydi. Kalbim küt küt atıyor. <laughs> Çılgıncaydı. Gerçekten inanılmazdı.
Ne demek?
Teşekkürler efendim. Hadi gidip Jay Leno ile vakit geçirelim ve 20 milyon dolarlık bir araba nasıl görelim. Tamam. Jay Leno 20 yılı aşkın süredir Tonight Show'u sunuyor. Kendisi dünyanın en etkileyici araç koleksiyonlarından birine sahip.
Abi şu manyak bir kafa değil mi ya? Ya şuraya bak abi, herif klasikçi belli. Ya şuradaki canavara bakar mısın ya?
Yaşıyorlar bu hayatı baba. Garaja bak. Maşallah.
Olmanın gururunu yaşıyor. Bu 20 milyon dolarlık McLaren F1'da dahil.
O tıkladığın için mi açılmaya başladı?
Yüksek teknoloji.
<laughs> Hırsızlar bunu denemiyor.
Peki bunu bu kadar değerli kılan nedir?
Ve 12 karbon fiber bu. İnanılmaz hafif ve saatte 390 kilometreye çıkıyor. Turbo şarjör veya süper şarjörü olmayan arabalar arasında en hızlısı. Sana biraz havalı bir şey göstereyim. Gördüğün gibi 3 koltuğu var. Araba yaklaşık 1 ton ağırlığında.
Vay canına.
Çoğu modern araba 1.8 tondur.
Bir ton diyor lan.
Arabayla kıyaslanmaktansa Nolan'ın annesiyle kıyaslamak gerek.
Doğru, aynen öyle. Hatta üretirken Nolan'ın annesini baz alarak ağırlığını belirlemişler.
Oğlum anne şakası yapıp durma lan.
<laughs> Aa, elbette.
Tamam, yola çıkalım mı?
Orta koltuğa oturmam mümkün değil. Biraz rahatsız gibi.
Aa, fena değildir.
Tabii fena değilmiş. Hiç fena durmuyor. Hatta rahatmış.
<laughs> Oğlum ne garip lan oturma düzeni.
Değilmiş. Hiç fena durmuyor. Hatta rahatmış.
Baksana.
3 koltuğu olması tuhaf bir şekilde rahatlatıcı.
Evet, oldukça ilginç. Normalde burada direksiyon olması gerekiyordu.
Veya İngiltere'de olsaydık direksiyon burada olurdu.
Aynen öyle. Sen İngiltere'desin, sen de Amerika'dasın.
<laughs>
Bu araba kaç yıldır senin?
Kaç yılında doğmuştun?
1998.
98'de aldım ben de.
Yani annem beni doğurdu ve sen de aslında bunu bir araba alarak kutlamam gerek dedin.
Aynen öyle ama atladığın kısım şu. Ben senin babanım.
Oh. <laughs> Ay, ilginç. Bu arabayı kaça almıştın?
800 bin verdim. Aldığımda millet kesin zarar edeceksin dedi ama fiyat yükseldi de yükseldi.
Vay canına.
Ve şimdi değeri 20 milyon dolar.
Vay arkadaş.
Yani inanılmaz bir şey.
Yani bu araba sana yılda 1 milyon dolar kazandırmış oldu ha?
Sanırım öyle denebilir, evet.
Carl, araba hakkında ne düşünüyorsun?
Oh, beğendim.
O zaman niye sen de almıyorsun?
19.9 milyonum eksik.
<laughs> Hiç kaza yaptın mı?
Aa tabii, birçok kez kaza yaptım.
Bizi gezdirdiğin için
<laughs> Dayı kazalardan sonra zaten böyle sürmeye başlamış. Dikkat edin böyle.
sağ ol.
Ne demek çocuklar? <laughs>
Mükemmeldi. Bu iki araba o kadar pahalı ki sürekli olarak müzede kilit altında tutuluyor. İkisinin <clears throat> toplam değeri 80 milyon dolar.
80 milyon dolar.
Bir şekilde müzeyi bize arabaları vermeleri için ikna ettik.
Güzel görünüyor.
Videonun akıl almaz kısmı işte tam burası.
Atla rampadan. At. Götürdü. At hadi. Fırlatsın arabayı.
Çalıştır şu canavarı. Bu 30 milyonluk.
Oo, vay be.
Bir de 50 milyonluğu duyalım.
Feci aletler ama.
Yalan yok. 50 milyon dolarlığı daha çok beğendim. İşte ben de Donut Media ile 50 milyonluk arabaya bindim ve Chandler'sa araba dünyasının efsanesi Bo Baughman'la 30 milyonluk olana bindi. Hazır mısın? Sen hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim. Chandler'ın bindiği arabanın bu kadar pahalı olmasının sebebi Ferrari'nin kurucusu tarafından özel olarak Ford'un kurucusuna hediye edilmek üzere tasarlanmış olması.
Neymiş? Ha.
Ferrari'nin bu modelinden üretilen tek örnek bu. Aa, tümseye dikkat et, zarar vermeyelim.
Arabaya bak amına koyayım. Sikerler buna 50 milyon verirsem. <laughs> Verilmez baba buna ya. Yemişim tek olmasını yani.
1 milyon dolarlık araba kullanmadan yolların ne kadar kötü olduğunu fark etmiyor insan.
Kurbağa gibi.
Bizim sürdüğümüz arabaysa var olan en pahalı Jaguar. Efsane aktör Steve McQueen'in günlük kullandığı arabaydı.
Oy.
Kullanırken pek çok hız cezası yedi. Hatta ehliyetini bile kaptırdı. Yoldaki her çukur gözüme batıyor. Tabii ki arabalar çok pahalı olduğundan kimsenin yanımıza yaklaşmaması için polis eşliğinde yolculuk ediyoruz.
İnanılmaz bu.
Hey, biraz hızlanalım.
Sürüşü nasıl?
Çok güzel.
Ya! Ya şapkam! Her neyse. Biz keyfimize bakarken Bob Ahman 30 milyon dolarlık arabanın sınırlarını zorladı.
Bir saniye. Dur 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 dur.
Aa gitti 20 milyon.
Dur, bekle.
Bekle, araba durdu.
Bir saniye dur. Çok hız yaptık. <laughs>
<laughs> Amına koyayım 50 milyon araba alıyorsun ama iki mahalle gidemiyor değil mi? <laughs> Piston aşağı hadi bakayım.
30 milyonluk araba stop etti. Bu arabalara zarar vermeden insek iyi olacak. Hadi şimdi 100 milyon dolarlık dünyanın ilk Ferrari'sini sürelim. Birçok insan 100 milyon dolarlık bir arabanın böyle göründüğünü düşünür. Ama 100 milyon dolarlık arabanın bu olduğuna şaşırmış
Uf, çok güzel duruyor bu arada ya.
olmalısınız. Bu tarihsel olarak o kadar kıymetli bir araba ki sürmeye izni olan tek kişi bu müze temsilcisi.
Adamların artık tepkisi mepkisi bir gitmiyor.
Yalnızca bu köprüde sürülmesine izin var.
<laughs>
Polisler tüm yolları kapattı. Bu 100 milyon dolarlık arabaya herhangi bir zarar gelmemesi için çöpçüler tüm sokağı temizledi ve tüm çukurları kapattı. Bu inanılmaz olacak. Harika deneyim başlasın. Pekala, şimdi köprünün üstündeyiz. Aman tanrım.
Şuna bak, 100 milyon dolarlık araba yolda süzülüyor.
Ya, şapkamı düşürüp duruyorum.
Şapkasını düşürdü.
Bu ikinci oldu.
En pahalı arabanın yanında şapka hediye.
Hadi. Hadi.
İnanılmaz bu. Bundan daha eğlenceli bir şey olamaz. Pekala, bas gaza. İşte bu.
Yaktı çevreyi, ozonu deldiniz anasını satayım. Ne yakıyor lan bu araba?
Aman tanrım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hadi köprüyü havaya uçuralım.
Oy ne güzel yapmışlar ya. Yazık lan. Nasıl ödeyecek o şehrin parasını acaba? <laughs> Chat'teki bazı arkadaşlar o kadar sinirli. Gerçekti o bu arada ya. <laughs> Hep yapıyorlar değil mi? <laughs> Yok oğlum ya, ben hala bu adamın bu kadar fanının yani hiç önemi yok. Çok seviyorum Mr. Beast, bak tekrar söylüyorum ama. Anasını babasını bu kadar korumaz ya. Ne küfürler yedim amına koyayım. O bir kere araba veriyor. <laughs> Diye gerizekalı mısın oğlum? Ne olmuş ya içinde fake kullansa, ne bileyim edit kullansa. Çıldırdı amına koyayım. Kumandayı sokmaya çalışan oldu ya. Orası çocuğu falan diye bana, manyak mısın oğlum? Tamam Mr. Beast tamam oğlum ya falan dedik adamlara. Çakal. Güzel arabalar ama yani sondakiler biraz şey ya yani yemişim 100 milyonunu yani. Tamam klasik klasik ama Japonya'da dünyanın en büyük teknoloji bilmem nesine gitmiş.